Limon. Aferin limona. Bunun da cinsiyeti tam belli değil. Ama dişi gibi. Buna da kavun diyeceğim. Kavun. Eğer ki erkeksen tonguç, kızsan da kavunsun, tamam mı? <laughs> Ne oldu? Şu anda annesi babası dışarıda, onları ötüyorlar. Biraz dedim odada yalnız uçsunlar. Yavrular şu anda takılıyor, iyiler. Değil mi? He? Değil mi? Limon. Bu limon çok hareketli ya. Hiç durmuyor yerinde var ya, sürekli uçuyor. Limon. Neden sürekli hareketlisin limon? Biraz odada yalnız uçsunlar dedim ya. Anneleri babaları yok. Değil mi? Bu ikisi kardeş değil bu arada. Bu benim boncuğun yavrusu. Boncukla Ayaz diye kuşun yavrusu. Bu da boncuğun torunu. Boncuğun erkek yavrusunun yavrusu. Öyle yani. Gel. Gel oğlum. Gel kızım. Kız mısın erkek misin? Eğer ki kızsan ikiniz güzel eş olursunuz, değil mi? Sen de gel limon. Aferin limona. Değil mi? Ne kadar güzel görüntü çıktı ya öyle. Limon pamuğu kovalıyor şu anda. Hayır hayır, dövme. Limon yaramaz limon. Bak biraz arkadaşın gibi ol.